60 dereceye geldi onlar ister istemez Yakar yani.
Çantadan şey alayım. Kemeramı.
Dökecekler değil mi? Şimdi dökecekler abi. O şey takıp hemen başlayacak.
Ya başlayacak, o çok da başlayacak.
Çağlayan Beldesi Mertekli Mahallesi muhtarıyım. Şu anda bulunduğumuz kabristanı özel kılan bir durum var. Türkiye'de teröre ilk şehit asker Süleyman Aydın'ın bulunduğu mezarlık. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Bu vesileyle görevi başında şehit olan tüm askerlerimize Allah rahmet eylesin, yeri cennet olsun. Sayın Valimiz Doçent Doktor Hamza Aydoğdu Bey'in Erzincan'a ilk teşrifleriyle yapmış olduğu toplantıda kendisine mezarlık yolumuzu 1400 metre uzunluğundaki mezarlık yolumuzu arz etmiştik. Değerlendirmeye alıp kendisi talimat vererek şu anda mezarlık yolumuzun asfaltı yapılmakta. Bu vesileyle kendisine şahsım adına, köy halkı adına ve şehit ailesi adına çok teşekkürlerimi sunuyorum. Sayın Valimizi de en kısa süre içinde köyümüze bekliyor, saygılarımı sunuyorum.